Merhaba arkadaşlar, bugün donmuş zirve arenasını kasacağız. İnşallah kasabiliriz. Tüm maçlarda otuz iki kupa vermesi lazım. üç maçta kazanabilir. üç maçta geçebilmemiz için. Hemen şöyle bir Kara Prens artı Kara Şövalye. Ne oluyor dayı? Benim iskelet ordusu niye gitmedi? İnternet çok kötü çekiyor. Hadi. Güzel hasar vereceğim ama işte. Of. Kurtulmak için prens attık. İki de bitirdi zaten. Heh. İşte. Şuna Pekka'ya gidin, Pekka'ya. Al işte. Yavru ejderha hemen hızlıca. Çok iyi. Ben şuraya bir goblin fıçısı. Tam o kule bizde. Vuramayacak onlar. Biz hemen şöyle bir şövalye atacağım o tarafa. Prens şövalye. Aynı şey. Şöyle bir iskelet ordusu. Pekka'yı savunabilecek tek şey. Şuradan bir Pekka attı. Biz de Pekka atalım. Ya mini Pekka yani. Kara Prens. Ah çok kötü oldu bu. Çok fazla vuracak. Neyse. Hayır ya. Bir tane alan atayım da. Ejderha. Of. Şöyle bir iskelet ordusu sekizinci seviye. Tamam, çok iyi. Abo. At, at, o barbarları atman lazım. O kuleye veremem. Ya hayır ya. Şu internetten bıktım artık. Barbarlar daha yeni geliyor. Allah'ım yarabbim.
Pek oynuyor ya. Harbi. Çok iyi. Tamam, şimdi ben geldim. İki kulenin de canı eşit. İkimizden biri üç taç alacak. Ama pek atabilir işte, o yüzden pek bir şey yapmak istemiyorum. İskelet ordusu destemde kalsam da kazandık zaten. <laughs> İlk maçımızı üç taş attık. Hadi ikinci maça hemen geçiyoruz. üç yıldız geldi. İyidir. Çok güzel bir şey çıkarttık. iki bin üç yüz kupa olmak istiyoruz tabii ki de. Hmm, nasıl bir başlangıç yapsam diyecektim, o attı ilk. O yüzden biz de atacağız. Ama iskelet ordusu atmam lazım oraya. Çok boşa attım diyecektim. İskelet ordusu gitsene. Kara prens mi atsam şövalye mi? Oradan şey gelecek. Şu tarafa prens atayım bari. İşe yarar. İşe yarar bir şey dedi. Atamam şu an, ona vuracak. Buraya bir şey atasım yok aslında da. Şu taraftan bekleyeyim. Şuraya bir yavru ejderha. Bu yavru ejderhanın en sevmediğim yanı direkt şunlara vuruyor. Onlara vurmasa şöyle büyücü. Hı. Çok iyi oldu. İskelet. Gitme gitme iskelet ordusu gitme. Aa. İki kulesine de hasar verebildim ama işte ona verebileceğim bir şey yok hasar. Al işte ya, buna ne atayım da o kuleye verdik. Neyse biz alacağımız kuleye odaklanalım.
Şuna vursan. Vur. Kral sen de vur. O iyi ilerliyoruz aslında. <laughs> Hop arkasından bir prens. Bir barbarları da ben atayım. Bir ejderha da ben atayım. Bakalım neler olacak. Bir büyücü. Bir mini pekka attım. Bir şövalye attım. Bir iskelet ordusu attım. Bir goblin fıçısı attım. Ve kara prens attım. Oraya bir büyücü. Bir de yavru ejderha. Heh, tamam. Abi adam alanın kralını oynuyor. Hı hı hı. Aynı anda ikimiz de aynı şeyi atarsak böyle olur tabii. Ana kulemi oynuyor. Ne kadar oynarsa oynasın yüksek ihtimalle kazanacak zaten. Baksanıza şunu nasıl engelleyeceğim dayı ya. Şöyle bir otok da giriyor zaten. Eksi otuz yedi sağlık olsun. Bir sonraki maçımıza kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. Bir maç daha atacağım. Ondan sonra bir video daha atarım en kötü. Hmm, şöyle hızlı bir başlangıç. sekiz iksirlik. Bir an A F K zannettim de değil. Goblin fıçısını bıraktım oraya. Ne oldu ha? Şuraya iskelet ordusu. Yes! Çok iyi karşıladık. Silahşör var. Oraya bir kara prens atmak zorunda kaldım. Kara prensin kalkanı hızlı kırılıyor ama iyi vuruyor. Şu bir kale aldıktan sonra hücum yapması acayip zor oluyor. Çünkü kralı da vurunca şöyle bir zor durumda kalma oluyor.
Tamam, o bizim kalemizi max bir yumruk atacak. İkinci yumruğu asla atamaz. İkinci kaleyi alırsam bir dakika, bunun yerine bunu atayım. Daha mantıklı. Onlara vurma işte ya. Son saniye dokunuşu diye ben buna derim. Vurursa bir tane atacak. Max. Ama ikincisini atamadı. Çok güzel. Şuradan bir büyücü. Kral vuramasın diye şöyle bir de arkaya. Güzel hasar verdik. Silahşörü pek atalım. Değişik bir desteğiyle oynuyor. Garip. Ama güzel bir deste. Ah ya, kaleye vuracak. Hem de hayvan gibi vurdu. Bir kale vermesem yeter bana. Yes. Aa hayır. Ya onunla da oynama. Gay ya. Harbi gay. Şu an şuraya. Hayır ya. Niye uzatmaya götürüyorsun dostum şu maçı? Zaten kaybedeceksin. Şu hata nasıl savunursun ki? Bay bay. Video burada biter arkadaşlar.